Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends rehber videosuyla karşınızdayım. Bu videomda şanslı Nari'yi inceleyeceğiz. Kalıntılar nasıl kuşanılması gerekiyor gibi bir video olacak. Umarım almışsınızdır. Gerçekten de şu anki bir önceki videomda bahsetmiş olduğum gibi şu anki rotasyonda bulunan Kıyamet Kulesi'nin tüm turlarında kullanabildiğim ve kullandığım bir kahramandı. Çok hızlı bir şekilde kasmıştım zaten, kitaplamıştım videosunu hazırlayayım diye. Güzel kalıntılar kuşandım ve Kıyamet Kulesi'nin özellikle zor bölümünün yüz on ikinci katından sonraki buz dezavantajı veren e, Termin'in falan karşısında kullandım ve geçmiştim arkadaşlar. O videomda bahsetmiştim ve bu videomda da sizlere bu kahramanın kalıntılarını göstereceğim. Oranlarını göstereceğim. Arkadaşlar kahramanı zaten incelemiştik. Çok fazla detaylara girmeden hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum. Kendisine karşı saldırı vererek rakibe yüzde yüz bir şekilde bir turuna kışkırtma dezavantajı veriyor. Kitaplarında bunu dört turda bir yapıyor. Çok güzel. Ve eşsiz özelliklerden bir tanesi ikinci becerisi bu kahramanın. Çünkü tüm düşmanlara saldırarak yüzde yetmiş beş ihtimal yine kitaplandığında yüzde yüz bir ihtimal ile yüzde ellilik isabet azaltma ve yüzde ellilik bir direnç azaltma dezavantajı veriyor. İsabet azaltma dezavantajı verdiğinizde rakipten alacağınız dezavantajı şansını düşürüyor. Yani kahramanınıza birazcık isabet kastığınızda zehir dezavantajı, dondurma dezavantajı gibi dezavantajlar almaz, almaz iken rakibin direncini azalttığınızda da biraz daha çok yüksek isabetler kasmadan biraz isabetler ile rakibe dezavantajlar yerleştirebiliyorsunuz. Ve birinci becerisi de diyor ki bir düşmana saldırır, yüzde elli ihtimal ile hedeften rastgele bir avantajı çalma özelliği var arkadaşlar. Kitaplarında ihtimal yüzde yirmi beş daha artarken yüzde yetmiş beş oluyor. Pasifinde de bu kahraman, hemen okuyalım. Bu şampiyonun turunun başlangıcında rastgele bir düşmandan rastgele bir dezavantajı rastgele bir müttefike aktarır diyor arkadaşlar turunun başlangıcında. Müttefiklerin sahip olduğu her avantaj ile bu şampiyonun isabet değeri yüzde beş artar. Arkadaşlar yani rakibi bu kahramanı kullanacaksanız önden bir avantaj veren, öyle iki tane avantaj, üç tane avantaj veren bir kahraman olabilir. O tarz kahramanları koyduğunuzda, bundan hızlı yaptığınızda bu kahramanın da aynı zamanda isabetini arttırmış olacaksınız ki arenada falan kullanacaksanız, ben şu anlık arenada kullanmıyorum ama belki ileride kullanabilirim. Direnç takımları için ayarlayabilirim. Ee, ancak Kıyamet Kulesi'nin zor bölümlerinde kullandığım için çok fazla isabet kasmadım. Yani üç yüz elli falan isabeti var sanırım. Birazdan göstereceğim. Ve bundan hızlı e, yapmış olduğum e, Brogni'nin sayesinde de avantaj vererek bu isabeti arttırdım. Şimdi arkadaşlar geçelim kalıntılara. Ustalığı açık değil maalesef. Ancak kahramanın vuruş hasarı defans üzerinden olduğu için ve Kahramanın isabete ihtiyacı olduğu için kesinlikle bu kahramana defans ve e, isabet üzerinden bir ustalık açılması en doğru olur. E, son ustalığı da şuradan isabete verirseniz dezavantaj vermesini arttırırsınız. Şu şekilde şuna ihtiyaç yok, şunlara verebilirsiniz. Ölü müttefikler için verebilirsiniz. Veya avantajda karşı saldırı oluyorsa buna verebilirsiniz. Oluyor. Buna verersiniz, verebilirsiniz. Şuradan şöyle gelerek isabetten şöyle açarsınız. Savunmadan ine, savunmadan ise defans üzerinden şöyle inerek değil mi? Şu direnci açarsınız vesaire, alta doğru inersiniz arkadaşlar. Şöyle müttefik koruma tarzında. Ancak benim size bu videomda en can alıcı bu kahramanı kullanacaksanız zehir dezavantajı veren kalıntıları tercih etmenizi öneririm. Çünkü bu kahraman rakibe bir kışkırtma verecek ve kendisine bir karşı saldırı alacak. Arkadaşlar yüzde iki nokta beşlik zehir de olsa o karşı saldırıda rakibe zehir verdiğinde vurmuş olduğu hasar şahane oluyor. Ve özellikle böyle Kıyamet Kulesi'nin zor bölümündeki yüksek H P defans rakiplere kışkırtmayı verip üzerine karşı saldırı aldığında hem rakipten avantaj çalarken hem de bu kahraman zehir vererek çok rahat bir şekilde rakibe sıkıntılar yaratabilir. O yüzden zehir kalıntıları tercih ettim ve olabildiğince isabete dikkat etmeye çalıştım. Hızı da kötü olmaması gerekiyor. Ee, ve botunu hız taktık, göğüslüğünü defans taktım yüzdeli. E, vuruş hasarı beklememek gerekir bu kahramandan. Yani vuruş hasarı için de arkadaşlar e, şimdi göğüslük defans, eldiven kritik oran, kritik demeç takarak da vuruş hasarını arttırabilirsiniz. Ancak zehir kalıntısı kuşanmışsanız eğer bu kahramanın dayanıklılığına önem gösterin. Şimdi kritik oran kritik demeç kasayım derken bu kahramandan güzel hasar alayım derken bu kahraman kendisine, daha doğrusu rakibe bir kışkırtma verdiğinde tüm rakip bu kahramana vuracak ve haliyle bu kahraman E, canı devamlı düşecektir. Can çalma setiyle belki kurtarabilirsiniz. Ancak şu şekilde defansif bir kahramana e, zehir kalıntıları ile vuruş hasarınızı zehirden sağlar, sağlarken bu kahramanın isabetini güzel yaparak, defansını güzel yaparak dayanıklı hale getirmenizi tavsiye ederim. Sancak isabet takacağız elbette ve tılsımını defans, yüzüğünü de defans taktım arkadaşlar. Toplam istatistiğini hızlı bir şekilde gösteriyorum. Hemen toplam istatistiğine baktığımız zaman kırk bin H P'si var defansı, beş bine yakın defans var. Yükseltilmemiş kalıntıyla burası beş bin olur. Hızı, hızı iki yüz yirmi dokuz hızda, e, biraz daha düşük olabilir ancak şu hızda ben Kıyamet Kulesi'nin zor bölümünde kullandığım için bu hızlara çıktım. E, kritik oran kritik demeç kasamadım. Direnç kasmaya gerek var mı bu kahramanda? Olursa güzel olur ancak bunların hepsini bir arada kasamayız. Haliyle bu kahramanı isabet kasarak dezavantajlarından yararlanmamız gerekiyor. Ve olabildiğince isabet. Şu an üç yüz elli isabet bana göre az bu kahramanda. Ancak Kıyamet Kulesi'nde kullanacağım için Kıyamet Kulesi'nde üç yüz kırk üç isabet, üç yüz elli isabet son bölüme kadar yetiyor bildiğiniz gibi.
Yani üç yüz kırk üç isabet, üç yüz kırk isabet kurtarıyor arkadaşlar. Şimdi kahramanın hızlı bir şekilde o göstermiş, anlatmaya çalıştığım zehir kalıntılarını takmamdaki nedeni sizlere hemen zindanlarda göstererek videoyu sonlandırmak istiyorum. Evet, şöyle girelim. Kıyamet Kulesi'nde de gösterebilirim. Ee, zindanlarda da gösterebilirim. Ee, şöyle yapalım. Zindanlara girelim. Kıyamet Kulesi'ndeymiş gibi de e, siz zaten anlarsınız. Ve ejderhaya girelim. Sadece turlarındaki o rakiplere vermiş olduğu kışkırtma dezavantajının e, sizlere şeysini göstereceğim arkadaşlar. E, katkısını göstereceğim. Şöyle yirminci bölümde deneme yapalım. Evet, şu anki mevcut takımımı şöyle tekrar bozmak istiyorum hızlı bir şekilde. Ve şöyle çekelim ekranımızı hemen, e, son kullananlar diyelim. Arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum sizlere. Sadece turlarında hemen bir iki kere gösterip videoyu kısa tutmak istiyorum. Uzun olmasın. E, hemen gösterip videoyu sonlandıralım. Takmış olduğum zehir kalıntılarının faydalarını sizlere anlatmaya çalışacağım. Evet, şöyle. Şimdi rakipten hızlıyız zaten. Kışkırtma dezavantajını bir verdik. Gördünüz mü? yüzde yüz bir şekilde tüm rakibe kışkırtma dezavantajı verdi ve aynı zamanda zehir kalıntıları kuşandığım için bu rakiplere de zehir verdi arkadaşlar. Tekrar sıra geldi. Şimdi şöyle direnç ve isabet azaltmayı da attım ve aynı zamanda birkaç tanesine de yine zehir verdi. Gördünüz mü zehir hasarlarıyla yavaş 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 alacaktır. Tabii ki şu an yanına herhangi bir şekilde can basan kahramanlar koymadım. Kıyamet Kulesi'ndeki takımın içerisinde Drakes vesaire kahramanlar vardı ve aynı zamanda bunun yanına e, günlük girişlerden verilen e, V altmışı de koymuştum. Yani kışkırtma dezavantajını verdim ya arkadaşlar bunun, bunun ile. E, şimdi sıra V sekiz'e geliyordu. Onun hızı da yine iki yüz küsürlerde de. Hemen ardına V sekiz ile kışkırtma dezavantajı veriyordum. İki turda bununla oynuyordum. Tekrar bunun soğuması açılıyordu. Yani rakip A üç A iki becerilerini kullanmadan devamlı kışkırtma ile rakibi iki kahraman sayesinde kilitliyordum. Ve bundan dolayı da bu kahraman karşı saldırıları, saldırıları ve zehirleriyle de yavaş yavaş da olsa destek türü H P basan kahramanlar ile e, rakibi bu şekilde indiriyordum. Evet arkadaşlar, geçmeye uğraşmayacağız. Sadece zehir kalıntılarının faydalarını sizlere burada bu bölümde anlatmaya çalıştım. Görmüş olduğunuz gibi bence oldukça başarılı bir kahraman her şekilde. Evet, şimdi bakın karşı saldırı vuruyor, zehiri hop attı. Bu zehir e, kalıntısının da faydaları tabii ki. O yüzden e, kritik oran kritik demeç kasmak yerine böyle kasarak bu kahramanın dayanıklılığını arttırmaya çalıştım. Umarım güzel ve yararlı bir video olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.